Şu üçtekiler localar mı? Evet. Localar değil mi? Burada olduğum için çok mutluyum. Çünkü Rize'de e, Trabzon gibi çok iyi bildiğim ve arkadaşlarımla buraya gelmekten keyif aldığım bir şehir. E, başkanımıza, tüm yöneticilerimize ve taraftarlarımıza bu güzel karşılama için çok teşekkür ederim. Rizespor zaten ligde de gayet iyi bir oyun sergileyerek ligin kalitesini üste çekmeye çalışan bir takım. E, bana da ilgi, o, ilgili olduklarını duyduktan sonra hocamızla görüşüp e, ben de umarım bu Rize şehrinin, Rizespor takımına e, katkı sağlamayı başarabilirim. Güzel bir aile ortamı, aile ortamı var. E, ben de umarım bu Rize ailesinin içine girip hem takım arkadaşlarımı mutlu edebilirim hem de Rize taraftarını mutlu edebilirim.